Merhaba değerli arkadaşlar. Bilgisayar oyunları faydalı mı, zararlı mı? Bilgisayar oyunları faydalı mı, zararlı mı demek, spor yapmak faydalı mı yoksa zararlı mı demek gibi bir şey. Örneğin futbol, tenis, yüzme ve benzeri ilgi duyduğumuz sporları bilinçli ve ölçülü bir şekilde yaparsak, hoşça vakit geçirmenin yanında bedensel ve ruhsal sağlığımızı da korumuş ve geliştirmiş oluruz. Hatta bu aktivitelerimiz uygun şartlar oluşursa amatörlüğün ötesinde profesyonel bir tercih alanımıza da dönüşebilir. Bilgisayar dünyası ve oyunlarında da bilinçli ve kontrollü yol almak çok önemli. Bu dünyaya ne kadar zaman ayırmalıyız, neleri tercih etmeliyiz ve işte bizim için en önemli bir soru. Ben bana kaybettirdiğini fark ettiğim oyunları bırakıp yerine yine hoşlandığım ama aynı zamanda gelişimime katkı sağlayan oyunlara geçiş yapabiliyor muyum? Daha önce çoklu zekayı anlamaya çalışmıştık hep birlikte. Hatırlarsınız, linki buraya bırakıyorum. Bize verilen zeka türüyle tercih ettiğimiz oyunlar ve ilgi alanlarımız birbiriyle yakından ilgili. Aslında zeka türlerimizi keşfedip oyun tercihlerimizi ona göre akıllıca yaparsak zannediyorum hem yine hoşça vakit geçirir hem de kişisel gelişimimize ve evrensel bakışımıza önemli katkılar sağlarız. Bir de bazı alışkanlık yapmış ama hoşça vakit geçirmenin ötesinde hayatımıza hiçbir katkı sağlamayan oyunlar vardır ki işte onlardan uzak durmak gerekiyor. Metaverse dünyasının da bir parçası olan bilgisayar oyunları eğlenirken öğrenme konusunda tartışılmaz etkili eğitim unsurlarıdır. Oynarken evreni, uzayı, dünyayı tanıyabiliriz. Ülkeler hakkında bilgiler edinip bir yandan da dilimizi geliştirebiliriz. Oyun içinde belli karakterlerin rolünü üstlenip ilgili platformda hayati kararlar vermenin heyecanını ve sorumluluğunu üstlenebiliriz. Örneğin bir platformda orman korucusu rolünü üstlenip stratejik kararlar alarak ormandaki canlıların hayatını kurtarabilir, yeşil dünyanın korunması ve gelişmesi için bu dünyanın kötüleriyle savaşabiliriz. Durun bir dakika. Bana sakın bu yolla insanlar şiddete yönlendirilebilir demeyin. Çünkü bu dünyada insanlar bir yandan hayata ait kararlar vermenin muhteşem tecrübesini tadarken bu tecrübeyi yaşadıkları dünyayla kıyaslayarak reel hayatta nelerin yapılmayacağını da öğrenmiş oluyorlar aslında. Önemli olan bu dünyaya, yani sanal oyun dünyasına kontrollü girerek vicdan ve akıl süzgecini oluşturup güzelliklerle kötülükleri ayırabilme becerisini kazanabilmektir. Oyunların dünyasında bu seviyeye ulaşmak çok değerli bir kazanımdır arkadaşlar. Gerçek hayatta da önemli olan iyi ile kötüyü ayırabilmek değil mi? Doğru şeyler kazanmak ya da çirkinliklere bulaşmak, bu hem gerçek hayatımız hem de sanal bilgisayar dünyamız için geçerli.
Ve bu konuda özgür tercihimiz sadece bize ait. Ve bu tercih yetisi yaratıcının bize sunduğu önemli bir sınav ve fırsat aslında. Özellikle internet tabanlı bilgisayar oyunları günümüzde etkili olduğu gibi geleceğin sanal dünyasının önemli bir parçası. Metaverse kapsamına da giren internet, VR, AR, MR, Web3, yapay zeka, sanal platformlar ve bu ve benzeri bütün unsurlar devreye girmeye başladı bile aslında. Eğitim, bilim, tıp, sosyal aktiviteler, turizm, ticaret, müzik, sanat gibi alanlarda oldukça etkili bir sanal dünya oluşmakta. Aslında Metaverse unsurları içeren oyunlar bizler için sanal dünyadaki gelişmeleri, minik antrenmanları, pratik yapma fırsatları ve egzersizleridir. Önemli olan doğru ve kontrollü tercihler yapmak. Gelin oyunlar dünyasında biraz yol alalım dostlar. Bilgisayar oyunlarını tercih ederken bilinçaltını rahatsız edecek ve karartacak, işkence yapma kurguları içeren, suç işlemeyi esas alan, cinsellik ögesi üzerine kurulmuş kötü ve yalancı olmayı özendiren veya insana hoşça vakit geçirmenin ötesinde hiçbir fayda sağlamayan oyunlar bizim güzel dünyamıza hiçbir şey katmayacaktır. Sizinle eğlendirirken fayda sağlayacağını düşündüğüm bazı oyunları paylaşmak istiyorum. Örneğin simülasyon oyunları zevkli olduğu kadar aynı zamanda yeni bilgiler de verebilir. Mesela Kerbal Space Program çeşitli uzay araçlarını inşa ederek uzayın derinliklerine gönderebileceğiniz bir oyun. Ve bu oyunda yaptığınız araçların ağırlığını, aerodinamik yapısını, göndereceğiniz göreve yetkinliğini planlamanız da gerekiyor. Bu süreç zevkli olduğu kadar aynı zamanda kreatif düşüncenizi de tetikleyecektir. Başka bir güzel simülasyon oyunu da Flight Simulator. Bu oyunda kullandığınız uçakları adeta gerçek bir uçağı kullanıyormuş gibi kontrol etmeniz gerekiyor. Bir uçuşun havaalanından kalkışından inişine kadar tüm aşamaları öğrenebilir ve adeta bir pilot gibi tecrübe edebilirsiniz. Bunlara benzer birçok simülasyon oyunu ile merak ettiğiniz alanda hem bilgi sahibi olup hem de eğlenebiliyorsunuz. Bir başka ilginç, eğlenceli ve geliştirici oyun türü de rol yapma oyunlarıdır. Örneğin Pokemon ve Legend of Zelda gibi oyunlarda karakterlerimizin hikayelerini biz şekillendiriyoruz. Bunu yaparken hem eğlenip hem de yabancı dilimizi ve hayal gücümüzü geliştiriyoruz. Bu rol yapma oyunlarında olumlu ya da olumsuz tercihler hayattaki karar verme yönümüzü de geliştirebilir. Programlamaya ilgi duyan sizlere ise ilginç ve faydalı bir oyun olan TIS 100 oyununu tavsiye ederim. Bu oyundaki küçük programlama bulmacalarını çözerek yazılım geliştirme mantığınızı ilerletebilirsiniz. Biliyorum bazılarınız da strateji oyunlarına ilgi duyuyor. Örneğin Age of Empires oyununda sınırlı kaynakları kullanarak bir yandan kendi şehrinizi inşa ederken bir yandan da rakibinizi alt etmeye çalışıyorsunuz. Bu tarz oyunlar sınırlı kaynakları verimli bir şekilde kullanmayı bize öğretiyor. Evet değerli arkadaşlar, kendimce bazı oyunları sizlerle paylaştım. Siz de önereceğiniz eğlenceli ve faydalı bulduğunuz oyunları lütfen yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Oyunlar dünyasında hep beraber küçük bir tur attık. Eğlenceli ama aynı zamanda faydalı ve geliştirici oyunları tercih edeceğinizi biliyorum. Ve zamanınızı kontrollü kullanarak hayatınızdaki diğer güzelliklere de yeterince vakit ayırmanızı tavsiye ediyorum. Değerli arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve sevgiyle kalın.